Adalet mi yoksa intikam mı? Fransız devriminin gölgesinde hayatınızı değiştiren bu kararı vermek zorunda olsaydınız ne yapardınız? Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi, devrimin kaosu ve bireylerin hayatlarını nasıl değiştirdiğini anlatan zamansız bir klasik. Şimdi Paris ve Londra arasındaki bu unutulmaz hikayeye birlikte göz atalım. İki Şehrin Hikayesi, on sekizinci yüzyılın sonlarında Fransız Devrimi döneminde hem Paris hem de Londra'da geçen bir hikayeyi anlatır. Hikaye, devrimle alt üst olan hayatları ve bu iki şehirde yaşayan farklı karakterlerin yaşadıkları üzerinden toplumsal değişimlerin bireyler üzerindeki etkisini işler. Romanın ana karakterlerinden biri olan Doktor Manette, Fransız aristokrasisinin zulmüne maruz kalmış ve haksız yere tam on sekiz yıl boyunca Bastille hapishanesinde tutsak edilmiştir. Doktor Manette'in hapsedilmesi, adaletin aristokratların elinde nasıl yozlaştığını gösterir. Serbest bırakıldığında hapishanede geçen yılların izlerini derin bir şekilde taşımaktadır. Doktor Manette de serbest bırakıldıktan sonra kızı Lucie Manette tarafından bulunur ve Paris'ten uzaklaştırılarak Londra'ya getirilir. Lucie'nin en büyük amacı babasını yeniden hayata döndürmek ve onun ruhundaki derin yaraları sarmaktır. Londra'da baba kız yeni bir hayat kurmaya çalışırken kader onları Fransız aristokratı Charles Darnay ile tanıştırır. Darnay, ailesinin zalim ve baskıcı tavırlarından dolayı vicdan azabı çeken ve Fransa'dan kaçarak İngiltere'ye sığınan bir adamdır. Ancak geçmiş, Darnay'in peşini bırakmaz ve ailesinin gölgesi altında yaşamaktan kurtulamaz. Darnay, Londra'da Doktor Manette ve Lucie ile yakınlaşır ve zamanla Lucie'ye aşık olur. Lucie'nin saflığı ve sevgisi hem Darnay'in hem de etrafındaki diğer karakterlerin hayatını değiştirir. Lucie'nin neşeli ve anlayışlı yapısı, babası Doktor Manette'in travmalarını hafifletirken Darnay'e de huzur sunar. Ancak Darnay'in aristokrat kökenleri Fransa'da patlak veren devrimin tam ortasında büyük bir tehlikeye yol açar. Darnay, ailesinin geçmişinden ve zalim eylemlerinden ne kadar kaçarsa kaçsın, Fransız halkının aristokrasiye olan öfkesi onu da hedef haline getirir. Bu süreçte hikayeye Lucie'ye derin bir aşk besleyen Sydney Carton adında başka bir karakter girer. Carton, başarılı olma potansiyeline sahip olmasına rağmen hayatta sürekli başarısız olmuş ve kendine olan inancını kaybetmiş bir avukattır. Lucie'ye olan karşılıksız sevgisi, Carton'un yaşamına yeni bir anlam kazandırır. Sydney Carton, Lucie'nin mutluluğu için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdır. İçinde bulunduğu boşluk ve anlamsızlık hissi, Lucie'nin ışığı ile dolmaya başlar. Fransız Devrimi sırasında Charles Darnay, devrimciler tarafından tutuklanarak yargılanır ve ölüm cezasına çarptırılır.
Darnay her ne kadar aile geçmişinden kaçmaya çalışsa da aristokrasiye olan öfkenin bir hedefi haline gelir. Olaylar, Darnay'in kurtulma şansının kalmadığı bir noktaya gelmişken, Carton beklenmedik bir karar alır. Carton, Darnay'e olan fiziksel benzerliğinden faydalanarak Darnay'in yerine geçmeye karar verir. Lucy'ye olan sevgisi onu kendisini feda etmeye iter. Carton, Darnay'in yerine geçerek giyotinde ölmeyi kabul eder ve Lucy'nin mutluluğu için hayatını verir. Sydney Carton'un son anları, romanın en çarpıcı ve unutulmaz bölümlerinden biridir. Giyotine doğru yürürken Carton'un içsel huzura kavuştuğunu hissederiz. "Bu yaptığım en iyi iş," diyerek ölümü kabul etmesi, fedakarlığın ve insanlık onurunun ne kadar derin olabileceğini gösterir. Carton'un hayatı boyunca boşa harcadığı zamanlar ve fırsatlar bu son anında anlam kazanır ve Carton, romanın gerçek kahramanı olur. Bu fedakarlık, romandaki temaların merkezinde yer alır. Aşk, fedakarlık, adalet ve intikam. Fransız Devrimi sırasında halk, yıllardır süregelen aristokratik zulüm karşısında adalet arayışına girer. Ancak bu adalet arayışı zamanla kör bir intikama dönüşür. Madame Defarge, ailesinin aristokrasi tarafından gördüğü zulüm nedeniyle intikam hırsıyla doludur ve devrimin en karanlık yüzünü temsil eder. Onun için adalet intikam demektir. Defarge, devrimi yönlendiren karakterlerden biridir ve intikam arayışı onu masum insanları bile hedef almaktan çekinmeyen acımasız bir karakter haline getirir. Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi ile devrimle gelen toplumsal adaleti ve bunun bireyler üzerindeki etkilerini ustalıkla işler. Adaletin sınırlarını aşan bir intikam hırsının masumları da nasıl harcadığını gözler önüne serer. Devrim başlangıçta haklı bir isyan ve adalet arayışı olarak başlasa da, zamanla kaosa ve kontrolsüz bir şiddete dönüşür. İki Şehrin Hikayesi sadece tarihsel bir dram olarak değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerini keşfetmeye yönelik bir anlatı olarak da öne çıkar. Sydney Carton'un fedakarlığı, gerçek sevginin ve insanlığın en saf haliyle ortaya çıkışını simgelerken, Madame Defarge gibi karakterler, intikamın insanı nasıl acımasız bir hale getirebileceğini gözler önüne serer. Dickens, aşk ve fedakarlık ile intikam ve adalet arasında bir denge kurarak, insan doğasının hem karanlık hem de aydınlık yanlarını ustaca işler. Sonuç olarak, Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi ile sadece Fransız devriminin çalkantılı dönemini değil, aynı zamanda insan ruhunun karanlık ve aydınlık yanlarını da keşfeder. Kitabın sonunda Sydney Carton'un fedakarlığı, okuyucunun aklında derin bir iz bırakır. Kitap, her ne kadar bir devrim hikayesi gibi görünse de, aslında insanlık onuru, sevgi, fedakarlık ve adalet üzerine unutulmaz bir anlatıdır.